Ay gel gideyim de seni elbiselerini alırım, yerleştireyim. Annem sakın yapma dedim. Güldüm yüzüne. Çok seviyorum anne dedim. Vay vay benim abime. Anne, ben kendi elbiselerimi mi alacağım? Evet kızım. Kendi elbiselerini topla hadi. Anne, bunu benim de odama, dolabıma götürür müsün? Aa, depoya gireyim yanlışlıkla. Aba. Ablan aşağıda. Ablan abinin yanında oturuyor. Anne. Vay vay. Abi ya. Sen kız arkadaşım birazdan Selen geliyor ya. Hep geldi. Ne yapıyorsunuz? Ben kartımı bırakayım. Ben de buraya bırakayım. Ay Selen geldi.